Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu.
Seninle ilk defa vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma. Derdime çare baytarım.
Olamaz olamaz sensiz yarim.
tufanmp4 gururla sunar. Orijinal sıfırdan Asas serisi Agartha.
O gün bugün mü? O gün bugün mü? Haydi bakalım. İB Rap 8 canolar. Hayırlı uğurlu olsun be. <laughs> Çok güzel oldu, nice oldu, harika oldu. Bölüme böyle başlamak mükemmel olacak. Haydi bakalım. Selamlar dostlar. Yine yepyeni harika bir bölüme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu bölüm biliyorsunuz okçuyuz, okçu ilerleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek, elimiz alışacak mı, neler yapacağız, ne edeceğiz, daha mı rahat olacak, daha mı zor olacak, hep birlikte görmüş olacağız. Dilerseniz hızlıdan videoya geçiş sağlayalım dostlar.
Evet canolar, şöyle savaş var. CZ'ye çıkamıyoruz. Ben de dedim en azından bir Draki vesaire yapayım. Şu Draki haklarımızı tamamlayalım. Okçu da zaten sıkıntı olmuyor. Güzel güzel rahat rahat kesiyoruz. Şöyle bir sift daha <laughs> atayım sizde. Bir günlük de perimiz vardı. Onu kırdırdık. Diğer pus eşyalarımızın hepsinin süresi bitti, doldu maalesef. Onları bir araya yenilemeyi düşünüyorum. Şimdilik bir günlükte bugün takılıp bir farm vesaire yapmayı düşünüyorum. Bakayım şu Drakileri bitirelim. Belki bir Weapon Breaker bir şey alabilirsek kasaya birlikte kaldırırız. Herhangi bir gelişme vesaire bir şey drop olursa tekrar kayıt açarım. Şimdilik devam ediyoruz. Haydi bakalım. Can dostlar, ilk Draki hakkımız maalesef boş. Evet canolar, ikinci turdan şöyle ilk Weapon Breaker'ımızı alıyoruz. Şöyle göstereyim size. VB'miz hayırlı uğurlu olsun. Bu bizim biraz da olsa yüzümüzü güldürdü. En azından yeni serimizde drop'la başlamış olduk. Bakalım daha ikincisi, üçüncüsü var. Diğer odalar var. İnşallah bir drop daha alırız, devam ederiz. Haydi bakalım, devam. Evet, son Draki hakkımıza da girelim. Bakalım neler olacak, haydi. Can dostlar, son Draki hakkımızı da bitirdik, tamamladık. Bunda maalesef bir şey yok. 1 VB ile Draki haklarını kapatmış oluyoruz. Şu VB'yi bankamıza kaldıralım. Sonra da bir günlük şu Tatto gelmişti döndürme çarktan. Onu da kırayım. En azından şunun aynı anda bitmiş olsun. Bu Stellar Tatto ne veriyordu? Hiçbir fikrim yok. Merakımdan kırıyorum şu an. Bunu da şöyle bankaya kaldıralım. Hemen gidelim bunu kıralım. Hadi bakalım. Nerede Stellar? Heh. HP artı defans. Olur olur. Yenur. Omega 5. Taktık. En azından bugün BD ve JR'ye bir şey girersek, farm yaparsak HP'miz ve defansımız daha iyi olmuş olur. Şimdi ben bir ne yapacağım, ne edeceğimi bir karar vereyim. Ona göre tekrardan kayıt açarım. Bana bugün bayram. <laughs> Canolar, şimdi bir 5-6 tane Monster Stone'umuz var. Bir onlara giriş yapacağız DC Premium'la. Bakalım güzel bir drop alırsak kayıt açarım. Zaten en son boss kısımlarında kayıt açmayı planlıyorum. Haydi bir rol, rof bir şeyler alalım artık. Rof almayalım pardon. Haydi bir rol alalım artık. Haydi bakalım.
Dostlar maalesef 0'a 0 hiçbir şey alamadık. Yapacak bir şey yok. Haydi devam. O gün bugün mü? O gün bugün mü? Haydi bakalım.
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela.
Deneyeceğim bir daha.
Tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Sefer taslı katil, ben mülayim sertim. Ayakkabında taş misali ızdırabın emmi. Yüzünden 50 kestiren kazası geldi geçti. 20 bin franga söyle kimde kral dairesi. Serbi paspas, kazma olsanız kazılmaz. Islatıp kemerle dövseniz de bende tek silah. Gelir limon gelin masamda ıslah etsin. Kan kusarken ıstakayla mıhlayın beni. Bak yedirdim meselayı yani. O gafti erkek ağzı burada anca sinek pisliği. Ağzının tavanlarında kursalar salıncak.
Evet canolar, bu bölümün hatta ve hatta bu serüvenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. YouTube kanalımızda bir anket oluşturduk. Oradan inşallah değerli yorumlarınızı ve anketlerinizi, oylarınızı verirsiniz, kullanırsınız diyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki serüvende görüşmek dileğiyle canolar.
Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.
Gitme, bomba var orada!
Ben bombaya alışığım. Şimdi patlayacak. <laughs> Patladı.